Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber üç çarpı üç Rubik's Küpü kırıldıysa nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, e, az önce benimki gibi kırıldıysanız, kırıldıysa büyük ihtimalle böyle bir şekilde böyledir. Ama mesela yeri düştü, o zaman da en fazla şöyle kırılır. Hmm. Yere düştü, böyle kırılır. Öyle şunu da çıkartmayı unutmuşum ha. Böyle böyle olur. Bunun için de renk sıralarını yerlerini bilmeniz gerek. Ee, sarı, sarıyı takalım. Herhangi bir yere takabiliriz bu arada ama şey, renk sırası doğru olması gerek. Sarı, sarının karşısında beyaz oluyor. O yüzden beyazı takıyoruz. Ondan sonra yeşil takalım. Bunun yerine başka bir renk de takabilirsiniz. Ondan sonra turu, ondan sonra yeşilin sağında turuncu olduğu için turuncuyu takıyoruz. Yeşilin solunda da e, kırmızı olduğu için buraya takıyoruz ve ol, ve hepsini taktık. Benim mavi rengim kaybolmuştu arkadaşlar. O yüzden burası böyle. Bunu mavi olarak varsayın. Arkadaşlar, e, küp küp en fazla az önceki gibi kırılırdı. Onu da böyle yaptık. Şimdi de e, parçaların hepsini alacağız ve e, şey şöyle takacağız. Renk sırası doğru olması gerek arkadaşlar. Mesela bu ve bunu üste alıyoruz. Şey şöyle takabiliriz arkadaşlar. Bunu böyle takıp aşağı takıyoruz. Ve bakın burası oluyor. Burayı da yapalım. Ee, başka ha, burası. Bu, arkadaşlar mesela kırmızı ve beyaz buldum. O yüzden bunun altına şöyle takacağım. Parça düştü. Öyle gösteremiyorum. Arkadaşlar yani şey biraz şöyle çapraz yapacaksınız. Sonra e, parçayı şöyle getireceksiniz ve aşağı aşağı indireceksiniz. Böyle arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Bunu da şey yapalım. Takalım. Nerede parça? Ee, tamam. Burada. Bunu da böyle çapraz yapıyoruz. Arkadaşlar burada bayağı bir dikkatli olmak gerek. Yoksa hepsi düşebiliyor. Şimdi bu böyle çevirelim. Ve şurayı da yapalım. Ee, beyaz mavi, beyaz mavi. Ee, beyaz mavi.
Beyaz mı? Hmm. Ha, buradaymış. Arkadaşlar buraya kaçmış da <laughs> görmedim. Böyle takıyoruz arkadaşlar. Bunu da. Yine artı oluşuyoruz bir nevi. Normal küpler, normal küp yaparken gibi. Bakın e, arkadaşlar e, bakın şöyle oluyor. Daha fazla çeviremiyorum. Küp daha olabilir. Heh. Arkadaşlar şimdi de bu kö e, burada şimdi ort e, köşeleri takmak için bir yer oluştu. Şu an tam gösterebilir miyim? Gösteremiyorum da. E, şöyle e, buraya gelecek parçayı doğru doğru yere böyle takıyoruz. Zaten kendi kendine oturuyor. Ee, burayı da yapalım. Burayı da yaptık. Ee, burayı da yaptık. Parça çıktı şuradaki. Burada birazcık dikkatli olun arkadaşlar. Bayağı ilk, ilk defa yapıyorsunuz bunu. Üç, e, ikide bir küp kırılabilir. Bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Bazıları tam oturamıyor, oturamayabiliyor şöyle. Onu birazcık çekin. Nasıl oluyor? Hmm, ben oturmayan var mı? Şu varmış. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar ve oluyor. Tamam arkadaşlar, bunlar tamam oldu. Şi-, e, şimdi de şu kenarları yapacağız. E, kenarları da şöyle yapıyoruz. E, şimdi gel buraya gelecek yeri tekrar aynı, aynı yere takıyoruz böyle. Ve bakın burası böyle geliyor. Bu, e, hmm, bunu da şöyle takalım. Bakın böyle geliyor. Mesela e, burada de kırmızı ve yeşil. O yüzden kırmızı ve yeşilin olduğu yere böyle takıyoruz.
Ve şu nerede? Burada. Bunu da böyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar bakın burası böyle oluyor. Ee, şimdi de sarı bir artı yapacağız. Onu da yapalım. Buraya böyle taktık. Ondan sonra onu da şöyle takalım. Yine renk sırasına uygun yapacağız. Ee, arkadaşlar buraya da şöyle takıyoruz. Ve buraya da takacağız. Ve arkadaşlar bakın sarı bir artı oluştu. Bu renklerini de böyle yaptığımızda oluyor. Şimdi sadece köşelerini takacağız. Bu köşelerde bazı, bazı küplerde e, parçalar çok sıkışık olduğu için burası buradan geç, geçemiyor. Onun için tornavida ile burayı gevşetirseniz olur. Şu beyaz yer için de aynı, beyaz için aynı şey geçerli olur mu? Onun için geçerli değil. Burada böyle bir artı, bunları takıyoruz böyle. Bunu da taktık. Ee, şunu da şöyle taktık. Ve bunu da taktık. Arkadaşlar kırılmış küpü böyle yapıyoruz. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.